Oğlak ve yükselen oğlaklar, hepiniz hoş geldiniz. Hemen kartlarımı karıştırarak başlıyorum. Sizlere niyetleniyorum. Videoyu beğenen ve kanala abone olanlara niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Öncelikle günün enerjisi olması adına şöyle üç tane kart seçeceğim. Yardımcı kartlarımızı da karıştırıyorum. Mutlaka niyetlenin. Merak ettiğiniz soruları sorun ve falımıza böyle başlayalım. Umarım güzel, hayırlı haberler alırız sizin için. Şimdi arkadaşlar hayatınıza baktığımızda aslında başarıdan başarıya koşacağınız görünüyor. Ee, hani geçmişinizle alakalı bilgi veren kartlar değil öncelikle. Çünkü ben o şekilde niyetlenmedim. Şu gün için size verecek bir mesaj olarak baktım kartlara. Ve gördüğüm kadarıyla da hani arkadaş ilişkilerinizde, aile ilişkilerinizde, çevrenizde genel anlamda daha da fazla bir saygınlık kazanacağınızı, daha da fazla saygı duyulacağınızı ve o ilişkileri daha da düzenli, daha da güzel hale getireceğinizi gösteriyor kartlarımız. Belki de sizin için geçtiğimiz haftalar biraz ya da geçtiğimiz günler biraz sıkıntılıydı. Ama artık diyor ki kartlar, önümüzdeki günlerde geçmiş her ne olursa olsun artık e, güzel noktalara doğru ilerleyeceksin diyor. Size yanlış yapmış birisi mutlaka var, yani kartlarda o enerjiyi alıyoruz. Ancak gördüğünüz gibi de kartların enerjisiyle birlikte o kişinin hani pişmanlığını size karşı dile getirmese bile size zaman zaman ihtiyaç duyacak, sizin varlığınıza ihtiyaç duyacak. Ee, hani size haksızlık yaptığının da kendisi farkına varacak. Ee, gerçekten karaktersiz, gereksiz bir insan. O insanla e, nasıl diyeyim, bağlarınızı zaten devam ettirmeye gerek yok. Onun haricindeki arkadaş çevrenize, aile çevrenize, eşinize, dostunuza kimler varsa onlarla aranızdaki ilişkinin güzel ilerleyeceğini gösteriyor. Sadece böyle bir kişiyle yollarınızın ayrıldığını gösteriyor. Maddi anlamda da refah, huzur olduğunu görüyorum kartlarda. Tabii şimdi daha ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Bu üç kartımızın size verdiği günlük olarak mesajdı. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Şimdi maddiyatla alakalı bir niyetlenelim arkadaşlar. Ee, her şeyin gayet güzel olacağını gösteriyor aslında kartlarımız. Şöyle tekrardan bir seçmek istiyorum. Şunlardan da. Mükemmel. Maddiyatla alakalı şu ana kadar ne yaşadıysanız, yani kötü olur iyi olur fark etmez ama yine de yakın geçmişinizde para açısından e, sıkıntı içerisinde olmadığınızı gösteriyor bana kartlarımız. Gayet güzel bir enerjiyle aslında başlamış olduk. Çünkü e, genel anlamda baktığımızda kartlara e, verdiği enerji yakın zamanda elinize geçecek olan büyük bir para, büyük bir kısmet. Hani bu sadece küçük bir paranın gelmesi gibi değil. Mesela bir işten para kazanıyorsanız ya da e, herhangi bir şekilde para kazandığınız herhangi bir yol hiç fark etmez.
Ay mumumu yakmadığımı fark ettim. O yüzden böyle küçük bir durdurdum. Şimdi hemen devam ediyorum. Tabii burası size yansımayacak. Ee, para açısından baktığımızda yani yükseliş olduğunu zaten söyledim az önce. Her ne iş yapıyorsanız, her ne şekilde para kazanıyorsanız bu yolun ustası olacaksınız. Öyle bir durum var ve bu sizin gerçekten maddi anlamda geleceğinizi garantileyecek. Para gelecek mi diyorsanız gelecek, işim hallolacak mı diyorsanız olacak, e, maaşım yatacak mı? Hani yatmadı belki zamanında ve hani işlerde bir aksama uzama oldu. Diyorsunuz ki bu para artık gelecek mi elime? Gelecek. Birine e, borç vermişsinizdir. O borç bana ödenecek mi diyorsanız ödenecek. Yani kendinizi sıkıntı içerisinde hiç hissetmeyin ki zaten hissetmiyorsunuz. Kendinize de güvendiğiniz görünüyor maddi anlamda. Güzel yani gerçekten maddi anlamda hep yükseliş var. Böyle büyük büyük adımlar var. İşinizin ustası olma durumu var. Çok güzel bir enerji aldık. Kariyer ve eğitimle devam edelim. İkisine birden de niyetlenebilirsiniz. Sadece bir tanesine de niyetlenebilirsiniz. Yine bunda da aslında çok güzel kartlarımız çıktı bize. Evet. Yeni yollara doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani bak unutmayın, tek bir yol demiyorum. Bir sürü yol var önünüzde. Ama bu yolları bir yandan da açan sizlersiniz. Siz kendinize başarıyı çekiyorsunuz aslında. Sanki hani öyle bir niyetlenmişsiniz ki hayatınıza karşı. Hani para parayı çeker ya, başarı da başarıyı çekiyor sizin hayatınızda. Hem kariyer anlamında hem eğitim anlamında. Yükseliş var. Kısmetleriniz çok açık. Geçtiğimiz haftalarda bir aydınlanma yaşadınız ya da geçtiğimiz günlerde de diyebiliriz. Yani yakın geçmişte bir aydınlanma. Bu nasıl bir aydınlanma? Ben ne kadar güçlüyüm? Bunun farkına vardınız. Benim yeteneklerim neler? Hani gerçekten böyle bir baktığınızda diyorsunuz ki ya ben bu yeteneklerin her birinden başarı elde edebilirim. Neden bunu kullanmıyorum? Ya da gittiğim tek bir yolda bunların hepsini, bu yeteneklerimin hepsini kullanarak bu yolu sanki beş yolu gitmişim gibi bir etki oluşturabilirim. Öyle bir başarıya koşabilirim. Yani kendi kendinize aslında gazladığınız bir dönem görünüyor. Tabii bu gazlama sadece boşa bir gazlama değil. Ee, hani kendinizin farkına varmışsınız ve kendinizin farkına vararak da e, başarı anlamında yolunuzu açmışsınız. O yüzden mesela şu an sizin sorduğunuz sorulara nasıl yanıt veriyordur bu kart? Diyorsanız ki çalışmıyorum, bir iş fırsatı var mı? Birçok iş fırsatı var. Birçok iş fırsatı var. Sadece sizin istemeniz gerekli. Yani belki başvurmanız, belki de gelen bir işi kabul etmeniz. Gerçekten kısmetiniz açık. Çalışıyorsanız işimde nasıl ilerleyeceğim, geleceğimde nasıl ilerleyeceğim? Gönlünüzde ne yatıyorsa fazlası gelecek size. Böyle. Ya da eğitimle alakalı. Yani nasıl devam edecek eğitimim ya da şöyle şöyle bir yere başvuru yaptım, oradan yanıt gelecek mi? Gelecek. Ve sadece oradan değil. Birçok yerde de fırsatınız var. Yani bir okul dışında başka okullara da gidebilirsiniz. Çünkü o güce sahipsiniz. Ya da e, kariyerle alakalı da mesela diyorsunuz ki şuraya başvursam beni acaba kabul ederler mi? Ederler. Bir başka yerde eder. Çünkü o yeteneğe, o güce sahipsiniz diyor kartlarımız. Zaten siz de bunun farkındasınız. Hani benim bunu ayrıyeten anlatmama bile gerek yok.
Gayet güzel görünüyor. Yani başarıdan başarıya koşacağınız bir dönem sizi bekliyor. Devam edelim. Aşkla devam edelim. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Şu anda aşk hayatını düzeltmeye çalışanlar, bir ilişkiniz olabilir, ilişkiniz yoktur ama yine de kendinizi aşk anlamında nasıl söyleyeyim, hani bir şeyleri yoluna koyamıyor gibi hissediyorsunuzdur ve o yüzden böyle bir uğraş gösteriyorsunuzdur. Hiç fark etmez. Sadece eğer böyle bir şeylere uğraşıyorsanız şu anki aşk hayatınızda düzeltmeye, özellikle yapıcı olmaya, e, etrafınızdaki aşk enerjisini değiştirmeye, daha güzel hale getirmeye uğraşıyorsanız burada kartlar size bir şeyler söylüyor. Ee, şöyle ki yakın geçmişinize baktığımızda eğer ilişkiniz varsa ya tartışma yaşadınız ya da bir ilişkiyi bitirip yeni bir ilişkiye başladınız ya da aşk hayatınızda istemediğiniz şeylerle karşılaştınız. Kartların şu anki söylediği şey, yani her ne yapıyorsan aslında doğru yapıyorsun. Gerçekten. Ve geçmişte birisi var böyle zaman zaman aklınıza gelen. Diyorsunuz ki acaba bu kişiyle, hani bu kişiye mi yönelsem, yeni birine mi yönelsem? Yeni birine yöneliyorsunuz. Çünkü bu kişi size hayırlı bir insan değildi. Hayırlı bir insan olsaydı sizi zaten üzmezdi. Anladınız mı? Yani geçmişteki bu travmaya sebep olmuş kişi bir travmaya sebep olduysa bu kişi kötü bir insandır. Belki de kötü bir insan değil, bir şekilde o zamanlar belki onun da sorunları vardı ya da o an öyle oldu. Belki sizi kırdığını bile fark etmedi. Önemli değil. Ama siz birbirinize uygun değilsiniz diyor kartlar. Çünkü önünüzde yeni bir seçenek var. O yeni seçeneğe odaklandığınızda siz o hayatınızın aşkını bulacaksınız diyor. Özellikle ilişkisi olmayanlar için ve yeni ilişkiye başlamışlar için. Şimdi böyle bir uzun süredir ilişkisi olanlara bakalım. Çok güzel kartlarımız çıktı. Sizin de geçmişte böyle ufak tefek problemler vardı ama büyütülecek şeyler değillerdi. Siz de zaten bunları büyütmediniz. Hani sıkıntılar olsa bile sıkıntılarınızın yanında mutlaka mutluluklarınız, heyecanlarınız da vardı ve siz daha çok et, e, bardağın dolu tarafını görmeye çalıştınız. Daha pozitif olmaya çalıştınız. Çok da iyi yaptınız. Bu kendinizi tamamen negatif olan her şeyi kendimi onlara kör edeceğim gibi bir durum değil. Yani onları da gördünüz ama bakıyorsunuz diyorsunuz ki ya ben ilişkimde aslında mutluyum. Tabii ki de zaman zaman anlaşmazlıklar olacak çünkü hepimiz insanız. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Önümüzdeki günlerde de gayet güzel devam edecek. Etrafınızda sizin ilişkinize karşı e, nifak tohumu serpmeye çalışan, sizi kıskanan, size nazar değdiren bir kişi olabilir. Onlara sadece birazcık dikkat edebilirsiniz. Çok fazla ilişkinizi bir yerlerde dillendirmemeye çalışın. İşte şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz gibisinden. Ona biraz dikkat edin. Onun dışında ilişkinizle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Özel olarak fal baktırmak için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.